Öklit'e göre C karenin P çarpı A, B karenin K çarpı A olduğunu biliyoruz. O halde C karenin B kareye oranını alırsak A'lar sadeleştiği zaman P'nin K'ya oranı olduğunu söyleyebiliriz. ABC eşkenar üçgen olarak verilmiş. Yükseklik aynı zamanda nedir? Açıortaydır. Bu yüzden ben HC uzunluğuna A dersem burası da 60 olduğundan 60'ın karşısı yani yükseklik A kök 3'tür. Kuralı uygularsam A karenin A kök 3'ün karesine oranı nedir? 1 bölü 3'tür. O halde ben EC'ye M dersem AE 3M olur. H ortak tepe noktası olduğundan tabanlar oranı alanlar oranı. O halde taralı bölgeye S dersem AHE üçgenin alanı 3S. Yükseklik kenar ortay olduğu için eşkenar üçgeni iki eşit parçaya böldüğünden burası da 4S. Yani ABC'nin alanı 8S. HC'nin alanı da S olduğundan oran 8 olarak elde edilmiş olur. Yine Öklit'ten buraya x dersem 6'nın karesi 36. X ile x artı 9'un çarpımıdır. Bu eşitliği açmadan önce x yerine bu eşitliği sağlayan bir tam sayı değeri var mı diye bakıyorum. Gerçekten x yerine 3 yazınca 3 çarpı 12 36 oluyor. O halde x değeri 3. A ortak tepe noktası yani A, B, H ve A, H, C üçgenlerinin yükseklikleri eşit olduğundan alanları oranı tabanları oranı. Bu durumda taralı bölgeye S dersem buradaki üçgenin alanı 3S ve ABC'nin alanı 4S bölü S'ten oran 4 olarak bulunmuş olur. ABE eşkenar üçgen olarak verildiğinden iç açıları 60 derece. Burası 30. Bir dış açı kendisine komşu olmayan açıların toplamı olduğundan burası da 30 oldu. Yani AEC üçgeni de bir ikizkenar üçgendir. İkizkenar üçgende tabana indirilen dikme tabanı iki eşit parçaya böleceğinden AC'nin tamamı 12 olduğu için 6 6 diye ayıracak. Burası 6 ise buraya ne kaldı o zaman? 2 kaldı. Yine karşıma bir 30 60 90 üçgeni çıkıyor. 60'ın karşısı 6 olduğu için burası 2 kök 3. Ve Pisagor'dan zaten bunun 30 60 90 üçgeni olduğu belli. Dik kenarlardan biri diğer dik kenarın kök 3 katıysa bu 30 60 90 üçgenidir. O halde ED uzunluğu 4 olarak elde edilmiş olur.
EC'ye 2A dersem ED ve BE A. Hatta iki eşit parçaya böleceğim için şöyle diyelim. EC 4A dersem ED ve BE 2A olur. BE'ye 2A diyorum. ED de 2A. D'den tabana bir dik çizersem buraya K diyelim. DK ile AB nedir? Paraleldir. 90'ar derece olduğu için yöndeş açılardan. Ve DK orta tabandır. Çünkü AD DC'ye eşit. Orta taban olduğu için altının yarısı 3'tür. Aynı zamanda EC'nin 4A olduğunu soruda vermiş. 4A dedik. BK da KC'ye eşit olduğundan tamamı 6A olduğu için burası 3A, buraya da ne kalıyor? A kalıyor. O halde karşımıza çıkan DEK üçgeni dik kenar hipotenüsün yarısı olduğundan 30-60-90 üçgenidir. Öyleyse neresi 30? EDK, DEK üçgeni de 60. Neyin kök 3 katı 60? Tabii ki kök 3'ün. Yani A uzunluğu kök 3. 2A'da ne olur o zaman? 2 kök 3 olur. A ortak tepe noktası olduğu için alanlar oranı tabanlar oranı. ADC'nin alanına 3S dersem ABD'nin alanı 5S'tir. ADC üçgeninin alanını sinüslü alan formülünden elde edebilirim. 1 bölü 2 çarpı 3 kök 3 çarpı 3 çarpı sinüs 120 sinüs 60'a eşit olduğu için kök 3 bölü 2. Bu bana neyi verecek? 3S'i. Ben neyi arıyorum? 8S'i arıyorum. Önce gerekli sadeleştirmeleri yaparsam 3'ler sadeleşti. Kök 3 ile kök 3'ün çarpımı 3. 3 kere 3 9. 9 bölü 4 bize S'i verir. 8S'i aradığıma göre her iki tarafı 8 ile çarpıyorum. 8 ile 4 sadeleşince 18 santimetre kare olarak karşımıza çıkıyor. CAB dik üçgen ve EB hipotenüse ait kenar ortay olduğundan burada süper üçlü oluşacaktır. Yani EB uzunluğu da nedir? 7'dir. BCE ve BEA üçgenlerinin yükseklikleri eşit olduğundan alanları oranı tabanları oranı ve CEB üçgeninin alanına S dersem EAB üçgeninin alanı da nedir? S'tir. AEB üçgeninin alanını hesaplarsam aynı zamanda BEC üçgeninin alanına eşit olur.
D açısı 60. A'dan DB'ye bir dik çizdiğim zaman karşıma 30 60 90 üçgeni çıkar. 30 60 90 üçgeninden buraya K dersem DK 8'in yarısı 4, 60'ın karşısında DK'nın kök 3 katı olduğundan nedir? 4 kök 3'tür. O halde EAB üçgeninin tabanı 7. Yüksekliği de 4 kök 3 olduğundan taban çarpı yükseklik bölü 2 14 kök 3 olarak bulunur. Dolayısıyla CEB üçgenin alanı da 14 kök 3'tür. Komşu iki açının açıortayları arasındaki açı 90 artı tepe açısının yarısıydı. Yani 90 artı B'nin yarısı 120 olduğuna göre buradan B açısı kaç derecedir? 60 derecedir. Tepe açısı 60 derece olan ikizkenar üçgen eşkenar üçgen olduğuna göre ABC üçgeni eşkenar üçgen. Eşkenar üçgenin alanı A kare kök 3 bölü 4 olduğundan 6'nın karesi kök 3 bölü 4, 36 ile 4'ü sadeleştirdiğimde 9 kök 3 olarak elde edilmiş olur. Eşit açıları yazıyorum. A, buradaki açılarda B olsun. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iç açıların toplamı olduğundan ADB açısı A artı B'dir. Bakın burası A artı B, burası da A artı B olduğundan ABD ikizkenar üçgen ve AD 5 santim ise ABD 5 santim olarak bulunur. Dik üçgenin alanı dik kenarlar çarpımının yarısı olduğundan 5 çarpı 2 bölü 2 5 santimetre kare olarak elde edilmiş olur. A noktasından tabana bir dik çizdiğimde 30 60 90 üçgeninden 30'un karşısı hipotenüsün yarısı yani 2, 60'ın karşısı ne olur? 2 kök 3 olur. BC uzunluğunun 2 artı 2 kök 6 olduğunu verdiğine göre buraya K dersem BK 2 olduğu için geriye ne kalır? 2 kök 6 kalır. Yani KC uzunluğu 2 kök 6'dır. AKC dik üçgeninde Pisagor uyguladığımda bakın ikiler ortak olduğu için buraya 2'yi yazıyorum. Kök açıp kök 3'ün karesi 3, kök 6'nın karesi 6. Buradan AC uzunluğu kök 9 3 olduğundan 6 olarak bulunuyor. Yani AC 6. DAC üçgeni aynı zamanda ikizkenar üçgen olduğundan tabana bir dik çizdiğim zaman iki eşit parçaya böler. Böylece karşımıza 3, 4, 5 üçgeni çıkar. Taban 6. Yüksekliği de şimdi 4 olarak bulduk. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den 12 santimetre kare olarak elde edilmiş olur.
BD'nin DC'ye oranı iç açıortay teoremine göre AB'nin AC'ye oranı. Burada 2'ye 1 oranı olduğundan, yani 1'e 6 karşılık geliyorsa 2'ye 12 karşılık gelir. Bir dik üçgende dik kenar hipotenüsün yarısıysa bu üçgen 30 60 90 üçgeni olacaktır. 30'un karşısı 6 ise 60'ın karşısı bu durumda ne olur? 6'nın kök 3 katı 6 kök 3 olur. 3x 6 kök 3 ise buradan x 2 kök 3 ve böylece cevap B şıkkıdır. Açıortay olarak verildiğine eşit açılara A diyelim. ADDC eşit olduğu için ADC üçgeni ikizkenar üçgen, yine taban açılarının eşitliğinden burası A. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamı olduğundan burası da 2A. ABD üçgeninin iç açılarını toplayalım. 90 artı 3A 180'den A'yı 30 olarak buluyoruz. Dolayısıyla ABD 30 60 90 üçgeni 30'un karşısındaki kenar hipotenüsün yarısı olduğundan BD uzunluğu 2 santimdir. AB'ye 3A dersem AC 4A'dır. Dış açıortay teoremini kullanmak için dış açıortayın tabanı uzantısını kestiği noktaya gidiyorum. Kısa kenara olan uzaklık kısa yol, bu da uzun yol. O halde kısa yola buraya ne diyeceğim? 3x diyeceğim. Uzun yola da 4x diyeceğim. BC x olacak. ADB'nin alanı 12 olduğuna göre A ortak tepe noktası. 3'e 12 ise 4 katı, 1'e 4 santimetre kare karşılık gelir. ABC'nin alanı 4 santimetre karedir.